Oh yeah. Kefo baba sandınız, her şeyi baba sanmadınız. Ama Sefo baba değildir, Ceza da baba değildir. Artık gerçek baba geldi. Yiğit baba burada. Babasınız diye hava atma Kefo Paşa. Sefo, Ceza sen de atma. Hava atmayın. Geldi baba Yiğit baba, herkes bana attı. Kefo Paşa, Halili bo Ceza. Ağlama. Gerçek baba burada. Yiğit baba geldi. Herkese soktu. Artık bu şarkının kralıyız. YouTube'un kralıyız. Geldik işte. Oh yeah.